وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Yedirilmiş sihiri bozmak için ne yapmalıyız? Yedirilmiş sihiri bozmak için. Şimdi sihir meselesinde büyü yapılanda insanın bedenine cin de musallat olur. Yenilen sihirin bedendeki etkisini yok etmek gerek. Ondan sonra da olabilsin ki ne o sihirden gelen musallat bedenden çıkmaz. O zaman ona rukiyeler yaptırmamız gerek ki ne o da bedeni terk etsin gitsin. Bazen terk eder gider. Arkadaşlar bize büyü yapılanda ve yedirilende ve yoksa içirilende midemizde olanda ağrılar olur. Birinci belirtileri sıkıntılar olur ve bizim hayatımızda değişiklikler olmaya başlar. Sevdiğimizi sevmezdik, sevmediğimizi sevmeye başlarız ve hayatımız başka yöne yönlendirilmeye başlar. Bu nasıl olur? Bize musallat olan cin, o yediğimiz sihirle musallat olan cin bizi yönlendirmeye başlar. Başka bir tarafa yönlendirmeye başlar. Ve bizim hayat çizgimiz değişilir. Ve biz bu sihirden nasıl kurtuluruz? Biz bu sihirden kurtulmamız için 3 tane şey getirecek. Birincisi su, temiz su, zemzem suyu da olabilir. Sonra bal, sonra kara çörek otu. Kara çörek otu. Bunların üçünü katıyoruz. Tabii ki kara çörek otunun çekilmişi de olur. Onun yağı da olur. Bir kaşık yağı ve yoksa da bir kaşık kara çörek otunun 1 litrelik suya döküyoruz. Üzerine de bal döküyoruz yeterince. Onu şirinleştiriyoruz. Sonra onun üzerine Rukye şer'iyye denilen Rukye ayetlerini okuyoruz. Rukye ayetlerini okuyandan sonra bunu her gün sabah akşam günde 2-3 defa birer kaşık birer kaşık yiyoruz. Bunu sabah akşam bu suydan içiyoruz. Bir bardak sabahtana, bir bardak akşamdan ve yoksa da 3 defa da içebiliriz. Biz bu suyu içtikçe bizim karnımızdaki olan, bedenimizdeki olan, kanımızdaki olan yenilmiş büyü Allah'ın izniyle çözülür. Ve bu çözülenden sonra, temizlenenden sonra bedenimiz orada kalacak ondan musallat olan cin. Bazen onunla da gider. Tabii ki bu esnada biz rukiye ayetleri de dinleyecek. İster YouTube'dan, ister telefondan, herhangi bir şekilde. Eğer bir tane de hocaya gitsek ve yoksa da kimse bize okusa o daha güzel olur. Neden? İnsanın bedenindeki oturan cin. Neden? İnsanın bedenine sihirden gelen musallat olan cin o çıkıp gitmez çoğunlukla. O kalır bedende bir misafir kimi başı boşta olarak kalır. Sen onu ayetlerden kovdurmazsan, bedenden çıkarttırmazsan o bedende kalır. Tabii ki zarar vermek her tarafının zarar verecek bir şey var.
Ona olunan emri yerine getirmek, o emir yok olandan sonra, o büyü yok olandan sonra serbest kalır. İstediğini yapar. İster sana zarar verir, isterse de kendi isteklerine göre daha çalışmaya başlar. Şimdi bir şey var ne vezifeden gelmişti. Vezife bitenden sonra, o büyü temizlenenden sonra insanın vücudunda, ondan sonra kendi isteklerini yapacak. Kendi neyi severse seni ona göre yönlendirecek. Hususan da insan zayıf olanda, ibadatı zayıf olanda ve Allah'tan uzak olanda o insanı şeytani emellere sürüklemeye başlar. Ziniye sürükler, içkiye sürükler, harama sürükler, namazdan uzaklaştırır, ibadetten uzaklaştırır. Neden? Senin bedeninde, vücudunda başka bir ruh var. Sen bir senin ruhun, bir de o ruh. Yani zaten bizi vesvese eden şeytan yetiyor. Bir tane de o olan da daha güçlü vesvese verir ve seni yönlendirir. Ve böylece biz bedenimizdeki olan sihri bozdurandan sonra, bozandan sonra bu işlemden sonra biz bir rukyeciye gitmeliyiz ve yoksa da çok çok Kur'an ayetleri dinlemeliyiz ki bedendeki olan musallatın kaçıp gitmesi için ve zikirlerimizi çoğaltacağız. İstiğfarımızı çoğaltacağız ve zikirlerimizi çoğaltandan sonra Allah'ın izniyle bu üzerimizdeki olan musallat da bizi terk edenden sonra serbest olur bedenin ve rahatlarsın, tam rahatlarsın. Yoksa o bizi sıkmaya başlar, incitmeye başlar, rahatsız etmeye başlar. Ve böylece aziz kardeşlerim, insanın üzerindeki olan büyü bozulandan sonra cinin de çıkması gerek. Ondan gelen musallat olan neden o her büyünün işlemini yapmak için gönderilen bir tane de cin olur. Olabilir bir olur, olabilir birden de çok olabilir. Onlar da bizim bedenimizden çıkandan sonra vücut rahatlar, normal nefes alırsın, normal hayatına dönersin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın ve bizi takip etmeyi unutmayın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.